Fatih domatesi sevmezdi iddiası aslında Fatih Sultan Mehmet'in resmi kaynaklarda sevmediği bir meyve ile ilgili doğrulanmış bir bilgi yoktur. Ancak yaygın yanlış inanışlara ve tarihsel gerçekliklere dayanarak şöyle açıklayabilirim. Bazı sosyal medya ve internet paylaşımlarında Fatih Sultan Mehmet domatesi sevmezdi, yemezdi tarzı ifadeler görülebilir. Fakat bu doğru değildir çünkü domates Avrupa ve Osmanlı'da Fatih dönemi öncesinde yaygın değildi. Amerika'dan sonra yayıldı, bu yüzden onun zamanında henüz bilinmiyordu. Dolayısıyla sevmezdi demek tarihsel olarak yanlış olur. Çünkü hiç tatmamış olabilir. Ne yiyordu? Kaynaklara göre saray mutfağında çok sayıda meyve tüketiliyordu. Örneğin armut, nar gibi yaş meyveler saray sofralarında yer alıyordu. Fatih döneminde olgunlaşmamış üzümden yapılan koruk suyu gibi içecekler de tüketilirdi. Özetle, Fatih Sultan Mehmet'in sevmediği meyve olarak yaygın dile getirilen domates, salatalık gibi şeyler gerçek değil, çünkü onlar Osmanlı mutfağına sonradan girdi. Tam tersine o dönemde nar, armut gibi meyveler ve meyve bazlı hoşaflar saray sofralarında bulunuyordu.